Toplumumuzda üç kadından birinin cinsel isteksizlik yaşadığını biliyor musunuz? Ve bunu biz sorguladığımızda kadın cinsel isteksizliğinin en temel nedenlerinden biri de kadının orgazm olamaması, cinsellikten haz alamaması. Düşünsenize, bir işe gidiyorsunuz ve size maaş vermiyorlar. Yani psikolojide nedir? Bir davranış bize ödül getirmiyorsa biz bunu yapmak istemeyiz. Cinsellik için de aynı şey geçerli. Eğer kadın cinsellikten haz almak istemiyorsa onun isteksiz olması tabii ki beklenen bir sondur. Ve e, bu aslında çifti derinden etkileyen bir konu, cinsel isteksizlik konusu. Fakat şunu da söyleyebilirim ki hani cinsel isteksizlik hani üç kadından birinde olduğu halde bunun için yardım arayışı çok daha az yani. Öyle olsa düşünsenize benim bütün randevularım dolu ve sürekli isteksizlik yaşayan kadınları görmem lazım. Fakat çoğu kişi bununla ilgili yardım da almıyor artık. Yani farkında değil. Böyle bu rutinleri olmuş, yaşam tarzı olmuş gibi, hatta kanıksamışlar deriz ya halk arasında, öyle bir hale gelmiş oluyor. Peki neden? Ee, erkekler de şöyle geliyorlar. Diyor ki e, ya ben eşimi orgazm edemiyorum. Diyoruz ki tamam, bu sizin ortak sorununuz fakat sizin göreviniz değil. Neden? Çünkü o da şöyle yetişti. Her erkek her kadına nasıl zevk vereceğini bilmelidir e, gibi mitlerle yetişti. Yani e, toplumumuzun yüklemeleriyle yetişti. Bunları öğrenerek yetişti. E, ve e, bir de e, isteksizlik konusunu incelediğimizde yine e, kadınlar ilk gece sorun yaşıyor. İşte kasılıyor, rahat değil e, ve bunun devamında da e, isteksizlik olması beklenen bir durum. Bunun yanı sıra da e, erkeklerde erken boşalma sorununa da sıklıkla rastlıyoruz. Burada da e, araştırmalara göre dünya ortalaması işte beş dakika, Türk e, erkeklerinde yapılan araştırmalarda boşalma süresinin üç dakika olduğu, kadın orgazmı da aşağı yukarı yirmi dakika. Tabii bunları genelleyemeyiz. Bunlar çifte özel. Sadece bunlar size bir fikir oluşturabilir. E, ve burada düşünsenize erkek üç dakikada e, vajinaya girişten sonra boşalma yaşadı, haz aldı. Kadını düşünelim. yirmi dakikaya ihtiyacı var. on yedi dakikalık açık nasıl kapatılır? İşte burada esas konu ortaya çıkıyor. Çiftlerin konuşabilmesi gerekiyor. Bunun bir sorun olduğunu fark edebilmesi gerekiyor. Ee, ve bunu nasıl çözebilirizle ilgili e, cinsel teknikleri öğrenmeleri gerekiyor. Yani her zaman dönüp dolaşıp nereye geliyoruz? Bilgi eksikliklerimize. Bilgilerimizi ne kadar geliştirirsek, birbirimizle konuşabilirsek bizim hep yol kat etmemizi sağlar. Ve kadın cinselliği çok kırılgandır. Ee, işte erkekler der ya, isteksiz olunca kadın işte başım ağrıyor, çok yorgunum. Bir bakarsınız çocuk varsa kadın çocukla yatmaya başlamış. Ee, bazen erkek hatta yatak odasından atılmış. Kadın e, çocukla birlikte yatak odasında yatıyor, adamcağız da salonda yatıyor. E, cinsellik artık yok sayılmaya başlamış. Hani hatta şey derler, biz artık iki arkadaş gibi olduk evde, cinselliğimiz de yok, biz o işi bitirdik gibi.
Olumsuz e, geri bildirimlerde bulunabilirler ama bu bir sorun. Yani e, kadınlar şunu da düşünür. İşte eşle cinsellik yaşanacak. Hani bunların dışındaki konuları düşünürsek işte yan odada çocuklar uyuyor. İşte bugün annem bizim evde misafir. Nasıl olacak? İşte ya balkonda çamaşırlar var, bir onları asayım. İşte bulaşık makinesi durdu, bir ona bakayım. Ya şimdi cinsellik yaşarsak sabah işte duş alacağım. Ya havada yağmurlu zaten, şimdi üşüteceğim, hasta olacağım gibi. E, inanın ararsanız çok bahane bulursunuz. E, fakat cinsellik e, sevgi, şefkat, güven, duygu alışverişidir. Ve insan olarak hepimizin sevgiye, şefkate ve yakınlaşmaya ihtiyacımız var. E, bu konu çözülmesi gereken bir sorundur. E, ve çok yönlü ele alınmalıdır. Biyolojik, psikolojik, sosyal yönleri ele alınarak çözülebilir.